Maalesef Kur'an dışı bir takım rivayet kaynaklarında siyah köpeklerin şeytan oldukları için öldürülmeleri gerektiği, köpek beslenen evlere meleklerin girmeyeceği şeklinde bir takım asılsız iddiaların ortaya konduğunu görmekteyiz. Üstelik bunlar güvenilir kabul edilen hadis kitaplarında geçen rivayetlerdir. Oysa Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda köpekle ilgili bahsedilen ayetlerde hep olumlu ifadelerin yer aldığını görürüz. Örneğin Kehf suresinde geçen ve Ashab-ı Kehf olarak bilinen, mağaraya gizlenmek zorunda kalan, inanan gençlerin yanlarında köpeklerin olduğunu biliyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim'de avcı köpeklerden bahsedilmekte ve onların tutup yakalayıp getirdiklerinin yenilebileceği söylenmektedir. Kur'an ayetlerine hareketle her zaman ifade etmeye çalıştığımız gibi eğer ki bir şey yasaklanmışsa onun mutlaka ayetlerde ifade edilmesi gerekir. Oysa Kur'an'a baktığımız zaman evde köpek beslenemeyeceği ile ilgili bir yasağın bulunmadığını görürüz. Bu türden rivayetlerin Kur'an-ı Kerim'e aykırı olduğu ve Allah'ın yaratmış olduğu güzel bir canlı olan köpeğin ayetlerde şeytan olarak gösterildiği ve evde beslenmesinin haram olduğunu söylendiğini görüyoruz. Dolayısıyla evde köpek ya da herhangi başka bir hayvan beslemek dini bir konu değil, insanların kişisel tercihlerine kalmış bir durumdur.
Haram mıdır?
Maalesef bu da halk arasında çok yaygın bilinen ve doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. İnsanların sağ veya sol ellerini kullanmalarının kesinlikle dini açıdan hiçbir anlam ve önemi yoktur. İnsanların %10'unun, yani her 10 kişiden birinin solak olduğunu biliyoruz. İnsanların neden sol ellerini kullandıklarına dair de aslında bilim adamları tarafından yapılmış çok açık net açıklamalar olmadığını biliyoruz. Bunun biyolojik süreçlerle ilgili olabileceği tahmin ediliyor. Dolayısıyla bir insanın sol elini kullanması büyük oranda iradesiyle alakalı bir durum değil. Yani hiçbir bebek dünyaya geldiği zaman sağ elimi mi kullanayım, sol elimi mi kullanayım diye bir tercihte bulunmuyor. Dolayısıyla herhangi bir şeyi yiyip içerken sol elini kullanan insanların dini açıdan günaha girdikleri veya yasak olan bir şeyi yaptıklarını iddia etmek tamamen asılsızdır. Bu konuda bir takım rivayetler görüyoruz. Peygamberimizin sol elle yiyip içmeyi yasakladığına dair, ama bunların hiçbir şekilde Kur'an temeli yoktur, aslı esası yoktur. Geçmişten günümüze maalesef bu konuda birçok çocuğun sol eliyle yiyip içtiği için aileleri tarafından cezalandırıldı ve dini bir şey olarak sunulduğu için de dinden uzaklaşan bir takım örneklerle karşılaşmışızdır. Dolayısıyla dinin bir hükmü varsa bu Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde ifade edilir. Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir yerde insanların sol ya da sağ ellerini kullanmalarına dair de bir emir ya da yasak söz konusu değildir.
Maalesef halk arasında doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de dövme yaptırmanın günah olduğudur. Dövme yaptırmak veya yaptırmamak dini bir konu değil, kişisel bir tercihle alakalıdır.
Buhari ve Müslim'de geçen Peygamberimizin dövme yaptırmayı yasakladığına dair rivayetler temelsizdir. Çünkü Peygamberimiz Allah'ın Kur'an'da yasak etmediği hiçbir şeyi yasak etmemiştir. Dövme yaptıran kişinin abdest alamayacağı ile ilgili, dövmenin abdeste engel olduğu ile ilgili iddia da temelsizdir. Çünkü dövme derinin altına işlemektedir. Derinin altına işleyen bir şey abdest alınmaya engel oluşturmaz. Kur'an-ı Kerim'de özellikle Maide Suresi 6. ayette abdest alırken hangi uzuvlarımızı yıkamamız gerektiği açık bir şekilde ifade edilir. Ve bunların temizlenmesi söylenir. Oysa dövme bunların temizlenmesine engel oluşturmaz. Dövme yaptırmanın sağlığa zararlı olduğu ya da Allah'ın yaratılışını bozduğu şeklinde bir takım temelsiz iddiaları görmek de mümkündür. Sağlığımıza zararlı birçok şey vardır. Özellikle modern dünyada işte rafine un, yağ ve şekerlerin insan sağlığını nasıl tehdit ettiği ortadadır. Ama bütün bunlardan yapılan şeyleri rahatlıkla yiyebilmektedir insanlar. Dolayısıyla bir şeyin sağlığa zararlı olması onun haram olduğunu göstermez. Dolayısıyla şayet iddia edildiği gibi dövme yaptırmanın sağlığa bir zararı varsa buradan hareketle dövmenin haram olduğunu söylemek söz konusu değildir. Öte taraftan bu Allah'ın yaratılışına müdahale etmek anlamına gelmez. İnsanın saçı uzar, tırnakları uzar, vücudundaki bir takım kıllar insanı rahatsız eder ve insan bir şekilde bunlardan kurtulmak ister. Aynı şekilde insanların bir kısmı şayet vücutlarında bir süs olması açısından bu tarzda bir dövme yaptırmayı arzu ediyorlarsa bu da Allah'ın yaratılışına müdahale anlamına gelmez.
Şimdi tabii maalesef hala bu konuları konuşuyor olmamız çok üzücü. Bu bizim aslında Kur'an-ı Kerim'den ne kadar habersiz olduğumuzun da bir ölçüsü oluyor bu tip sorular ama ben de biliyorum ki gerçekten sosyal medyada olsun, internet üzerinden birçok kişinin merak ettiği ve sorduğu sorulardan bir tanesi bu. İslam'da sanat kesinlikle yasak değildir. Öncelikli olarak şunu anlamak gerekir. Yeryüzüne baktığımızda, yeryüzünü incelediğimizde yeryüzünün Allah'ın büyük bir sanatı olduğunu görürüz. Ve aynı zamanda İnsanı da Allah'ın en büyük sanatı, en büyük şaheseri olarak tanımlamak mümkündür. Dolayısıyla insanın sahip olduğu aklın, zekanın, duyguların dışa vurumu olan sanat dallarının dini açıdan herhangi bir sakıncası yoktur. İslam'da maalesef geleneksel din anlayışında birçok sanat dalına karşı ön yargılı yaklaşım olmuştur. Bunlardan bir tanesi müzik. Belli dallara da daha masum şekilde yaklaşılmıştır ve o dallarda daha çok İslam tarihinde ilerleme kat edilmiştir. Ama bu şekilde bir sınırlama gerekli olsaydı şayet Allah mutlaka Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir yasak ya da bununla ilgili bir sınırlama getirirdi. İnsanların bir kısmının heykellere tapıyor olması bizim heykeltıraş sanatına karşı ön yargılı olmamızı gerektirmez. İnsanların belli şeylere, Allah'tan başka herhangi bir şeye tapma eylemine karşı olmamız gerekir.
Aynı şekilde insanların bir kısmı özellikle mesela Şintoizm'de güneşin içerisinde Tanrı olduğu inancı vardır. Ama kimse bu inançtan dolayı güneşe küsmez veya güneşe çıkmaktan vazgeçmez. İşte bazı inançlarda Hinduizm'de olduğu gibi inek gibi bir takım hayvanların kutsal olduğu düşünülür. Ama kimse Hindular buna inanıyor diye ineğin sütünden istifade etmekten vazgeçmez. Dolayısıyla biz doğrudan eylemin kendisinin ne olduğu ve ne olmadığına bakmak durumundayız. Bu anlamda resim de kesinlikle İslam'da yasak değildir. Bununla ilgili bir takım rivayetler olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Ancak bunların hiçbir şekilde Kur'an'ı bir temeli yoktur. Bu tarz sanatsal faaliyetler aslında Allah'ın estetik olarak yaratmış olduğu yeryüzündeki güzelliklerin insan ruhunda ve insan zihninde bulduğu yerin dışa yansıması olarak karşımıza çıkar. Bundan dolayı İslam'ın bir takım güzelliklerinin de sanat üzerinden gerçekleştirilerek insanlara ulaştırılması ve anlatılması, aktarılması noktasında da sanat son derece önemli ve olmazsa olmaz bir gerekliliktir. İronik şekilde resmin haram olduğunu söyleyen, iddia eden insanların önemli bir kısmı bu iddiayı ortaya koyarken karşılarındaki bir kameraya konuşarak bunu gerçekleştiriyorlar. Ya televizyon kamerası ya da el kamerasına konuşarak. Halbuki videolara baktığımız zaman bir saniyelik video çekimi aşağı yukarı 20'nin üzerinde fotoğraf karesi demektir. Yani onların da her birini resim olarak kabul edilebilir. Dolayısıyla resmin haram olduğunu söylerken bile aslında her an o haramı işledikleri gibi bir ironik durum karşımıza çıkıyor. Yani bu tarz şeylere açıkçası çok fazla prim vermiyor ki bunları ciddiye almamak gerekir.